Arkadaşlar, e, bugün size Axen otuz iki inç Android televizyonda kanal taşımayı göstereceğim. E, bu bizim kumandamız. Şöyle göstereyim, biraz üstü silinmiş. E, önce Enter'a basıyoruz, ortadaki şu düğmeye. Ortadaki düğmeye. Ortadaki düğmeye bastıktan sonra zaten kanal sıralaması çıkıyor burada gördüğünüz gibi. Ondan sonra e, herhangi bir kanalı seçiyoruz. Misal veriyorum, Flash Haber H D diyor gördüğünüz gibi. Burada yapmanız gereken, şu üstte bir düzenle tuşu var zaten yukarıda. Gördünüz herhalde. O işaretin aynısı şu kumandamızın şurasında zaten mevcut. Gördünüz hemen. Buna bastığınızda zaten şöyle bir şey çıkıyor. Değiştir, taşı, en üst taşı. Öyle isimler çıkıyor. Siz bunu taşıya geleceksiniz. Kanalımız otuz beş. Taşıya bastığınızda zaten böyle bir Enter diyorsunuz taşıya bastığınızda tabi. Bunu biz misal veriyorum yirmiye alacağız.
Biraz önce diğer grafiklerde de anlattığım üzere
on dokuz, yirmi. yirmiye alacağız. Tekrar Enter dediğinizde evet geliyoruz.
bu bir gerçektir. Sermaye anlamak istemedikleri en önemli gerçeklerden bir tanesi trendine geçiyor.
yirmiye
Dolayısıyla
Flash Haber H D taşınmış oluyor. Bu kadar basit. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Axen otuz iki inç Android T V. İyi akşamlar.